Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlere eksi endekse rağmen, bakın burası önemli. Bugün endeks günü %1 düşüşle kapattı. %0.9. Eksi endekse rağmen dünden bugüne yakaladığımız iki tane tavan hissesi, artı 10'la kapatan iki tane tavan hissesini açıklayacağım. Onun dışında arkadaşlar bu videoda sizlere 3 tane alarm kurulacak, 2 tane daha yükseliş beklediğim hisseleri açıklayacağım. Yükseliş beklediğim iki hisseyi videonun sonunda ele alacağım. Özellikle videonun sonunu kaçırmayın diyorum. Onun dışında burada paylaşılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Tamamen eğitim amaçlıdır. Kendi çizimlerimi sizlere paylaşıyorum diyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Şimdi endeks bugün günü 9910 seviyesinde kapattı. Hacim 97 milyarlık işlem hacmi vardı. Gün içerisinde 10.038 ve 9865 seviyelerini gördü. Şimdi direncimiz, en yakın direncimiz 10.122 arkadaşlar. Bu 10.122 üzerine atarsa endeks biraz rahatlayacaktır. Sonrasında 10.262 direnci var. Destek seviyelerimiz ise 9814 ve 9691 seviyesi. Yani bu hafta biliyorsunuz iki tane halka arz vardı. Önümüzdeki hafta da bir halka arz var. Biraz hacimin azalmasına neden oldu. Yani aracı kurumlardaki nakitin o yeni halka arzlara kaymasına neden oldu. Bu biraz piyasayı düşürdü. Çok fazla da bir hacim yoktu. Global anlamda da Trump'ın 20 Ocak'ta göreve başlama durumu var arkadaşlar. Şimdi Trump'ın ona ilişkin, yani bu göreve geldikten sonra ticarete ilişkin işte Meksika'ya, Kanada'ya ticaretle ilgili ek vergiler getireceği söyleniyor. Yani bu biraz piyasaları olumsuz etkiliyor. Hem Amerika piyasasını hem Türkiye piyasasını. Bu anlamda bu hafta biraz bunun şeyini yaşadık ama 20 Ocak'tan sonra her şey daha da netleşecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. İlk olarak hep şeyi de söyleyeyim. Yan tahtalar endeksi 0.72 ile kapattı. Eksi 0.72. Paralel kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. 36.417, destek 36.263, direnç 36.817. Paralel kanal yukarı kırması bizler için yan tahtalar adına, diğer hisseler adına olumlu olacaktır. Sanayi endeksi 0.86 eksiyle kapattı. Banka endeksi eksi 1.61'di. Banka endeksi bugün özellikle olumsuz etkilemiş görünüyor endeksi. Bankalara baktığımız zaman Akbank 2.28, Yapı Kredi 1.85, Garanti 2.06 eksi. Bunların hepsi eksi. İş Bankası 0.83, Vakıf 1.63, Halkbank 1.67 düşüş olduğu görünüyor. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Evet. Dün sizlere paylaştığım, yükseliş beklediğim 4 hisseden birisi bu karton. Şimdi şeyi de söyleyeyim. Dünkü paylaştığım 4 hisseden 2 tanesi de yükseliş beklentim devam ediyor. Bugün endeksin gazabına uğradı diyebiliriz o ikisi. Çok fazla düşmedi. Birisi gerçi eksi 4'tü, öbürü eksi 1'di ama onlarda da beklentim devam ediyor. Kırılım geldi. Hala daha direncin üzerinde gayet güzel. Zaten Aşağı sarkarsa ben yeniden alarm kurduracağım. O hisselerde de bir sıkıntı yok. Sizlere paylaştığım, dün videoda paylaştığım iki tane tavan olan hisseden birincisi Kartonsan. Dün arkadaşlar ben bu düşen trend kırılımını yakaladım. Sizlere paylaştım ve yükseliş beklediğimi söyledim. Dünkü videoyu da ben videonun sonuna ekleyeceğim. İzlemeyen arkadaşlarımız izlesinler. Onun dışında arkadaşlar bakıyorum. 25 Mart 2024'ten gelen düşen trend kırılımı geldi. Ve bu hafta %20 yükseldi. Bugün de %10 yükseldi. 2 gündür tavan gidiyor. 113.9'da kapattı Kartonsan. Burada en yakın direncimiz 122.7 birinci direnç. Bir sonraki direnç 134.1. Daha sonrasında ise arkadaşlar 148 diye dirençler gidiyor. Yani ben burada 134 nokta üzerinde uzun vadede Kartonsan'dan 390 TL'yi hedef olarak bekliyorum, çanak direnci hedefi. Yatırım tavsiyesi içermiyor. Alsa tut tavsiyesi içermiyor arkadaşlar. Destek seviyemiz aşağıda 101.8. Daha sonrasında 95.15 hacimi görüyorsunuz. Haftalık hacim ortalama hacmin iki katı civarında bir hacim varmış. Dünden bugüne yakaladığımız ikinci tavan eksi endekste arkadaşlar. Bakıyorum Hatek. Şimdi Hatek hissesi de çok güzel bir düşen trend kırılımı geldi. Bakın. Bakıyorum arkadaşlar 12 Şubat 2024'ten gelen düşen trendini kırdı. <coughs> Pardon. Ve burada gördüğünüz gibi yatayda oyalandı. Bakıyorum. Hatta kırmadan 11 Kasım'dan bu yana kaç hafta oyalanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hafta oyalanmış. 2 ay oyalanmış arkadaşlar. Buradaki dirençte bu dirençler güçlü. Bakın bu Fibonacci dirençler çok güçlü. Sonra 9. hafta 8 hafta oyalandıktan sonra 9. hafta %17 yükseldi ve yükseliş trendi başladı. Yükseliş bu arada yükseliş beklediğim hisselere devam ediyor. Yani Kartonsan ve Hatek'te yükseliş trendi devam ediyor. Yükseliş potansiyeli mevcut arkadaşlar. Bugünkü sizlere açıklayacağım yükseliş beklediğim hisse bunlardan farklı. Fakat bu iki hissede de yükseliş devam ediyor. Sizlere açıklayacağım en son yükseliş beklediğim ise videonun sonundaki iki hisse olacak arkadaşlar. Burada Hatek'te 13.70 üzerine geldi. 13.91 ile kapattı. Burada uzun vadede ben 31.12'yi bekliyorum. Birinci direncimiz 14.97, kapanış 13.91'di. Birinci direnç 14.97. İkinci direnç 17.13. Destek seviyeleri 13.70 ve 12.48 arkadaşlar. Hacim ortalama hacmin altındaydı. Şimdi alarm kurulacak 3 hisseden birincisi Şekerbank. Şimdi arkadaşlar ben alarm kurma muhabbetini de anlatayım sizlere. Videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar ben 2025 Ocak ayından itibaren videoları ücretsiz yaptım. Öncesinde 1,5 yıl boyunca katılda güzel bir ivmemiz vardı. Bu alarm kurulacak yükseliş beklediğim hisseleri katıl tarafında ücretli olarak yayınlıyordum. Ondan önce 3 ayda kanalı yeni izleyen aboneler için söylüyorum. Kanalımız 3 ayda 16.000 üyeye kadar geldi. Çok ve beğenilen güzel bir kanal.
Şimdi nasıl işliyor sistemimiz onu açıklayayım. Şimdi arkadaşlar alarm kuruyoruz. Yani mesela Şekerbank'a alarm kurduracağım. Kaçla kapattı? 5.45 ile kapattı. Burada biz 6.12'ye alarm kuracağız. Nasıl oluyor? Akşam 6'dan sonra 6.12 ve üzerinde kapanış gelirse günlük bana en son paylaştığım videonun altına hocam Şekerbank'ta alarm çaldı yazıyorsunuz. Ben de o akşam mesela pazartesi günü diyelim 6.12 üzerinde kapattı. Bana diyorsunuz Şekerbank'ta alarm çaldı. Ben de videoya ekliyorum. Yeni yani grafiği güncelliyorum. Yükseliş beklediğim hisseleri dahil ediyorum ve videoda izlemiş oluyorsunuz. Böylelikle bu hisseleri de kaçırmamış oluyoruz. Sistemimiz böyle. Hem alarm kuruyoruz arkadaşlar. Hem de alarm çaldığında bana bildiriyorsunuz. Onu ekliyorum videoya. Hem de o hisseleri yakalamış oluruz. Yani bunlar kırılım gelen hisseler oluyor. Düşen trend kırılımı, yükselen trend kırılımı oluyor. Hacimli hisseler oluyor. Grafikte güzel yerlerde biz bunları yakalamış oluyoruz. Bu bizim sistemimiz arkadaşlar. Şimdi ben bu video içerisindeki grafikleri ve diğer önceki video içerisindeki grafikleri Yatırım Geleceği Instagram hesabı var arkadaşlar. Burada şu abone ol sekmesi var arkadaşlar. Buradan abone olacaksınız. Abone olduktan sonra da abone olma ücreti de 32.99. Bunu minimum tuttum. Bu grafiklerin hepsini göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir kanal kurduk. Kanalımız çok güzel. Kanal içerisinde borsa ile ilgili sohbet edebiliyorsunuz. Video içerisindeki grafikleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda şirket haberleri, işte aracı kurum raporları, aracı kurum hedefleri. Gün içerisinde ben güzel bilgiler de paylaşıyorum orada. Katılmanızı da bekliyorum arkadaşlar. Zaten cüzi bir ücret. 33 lira çok değil. Sembolik bir rakam o. Öyle arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şekerbank'ta dediğim gibi 5.45'te kapattı. Alarmı 6.12'ye kuracağız. 6.12 ve üzerinde günlük kapanış gelirse, akşam 6'dan sonra kapanış gelirse bana bildiriyorsunuz arkadaşlar. Yani bu grafikler de şunun için önemli, onu da söyleyeyim. Instagram kanalına atıyorum dedim ya az önce. Yani arkadaşlar mesela hisseyi aldınız. Nerede satacaksınız? Nerede alacaksınız? Bunları bilmediğiniz için destek dirençler. Her dakika YouTube videosuna girip izleyemezsiniz. Dolayısıyla Instagram kanalında o grafikleri görürseniz, kanala girer ve grafikleri görürseniz orada en azından elinizde grafikler olmuş olur. Çok da güzel bir yani uygulama olduğunu düşünüyorum. Instagram'da güzel de bir görünüm oluyor. Cep telefonundan bile kolaylıkla medya kısmından girip tüm grafikleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Şekerbank'tan devam ediyorum. 5.45 ile kapattı. Birinci direncimiz ve alarm seviyemiz 6.12. Bir sonraki direncimiz 7.12 arkadaşlar. 6.12 üzerinde günlük kapanış gelirse bana bildiriyorsunuz. Destek seviyelerimiz 5.26 birinci destek. Kapanış 5.45'ti. <coughs> Pardon arkadaşlar. İkinci desteğimiz 4.71. Hacim ortalama hacmin üzerindeymiş Şekerbank'ta. İkinci alarm kurulacak hisseye geçiyorum. Silver. Şimdi Silverline Endüstri'de de uzun vadeden gelen bir düşen trend vardı.
Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 7 Kasım 2022'den gelen düşen trend var. Bu da gayet de uzun arkadaşlar. 2,5 yıllık düşen trend. Şimdi biz burada tam kırılım geldikten sonra direnç üzerinde kapanışta alarm kuracağız. Hisse yükselmeden yakalamaya çalışacağız. Yani 20.72 kapanış fiyatımız burada 22.76'ya alarm kuracağız. 22.76 üzerinde günlük kapanışlarda bana söyleyiniz arkadaşlar. Birinci direncimiz aynı zamanda 22.76. Bir sonraki direnç 24.52. Destek seviyelerimiz 19.88 birinci destek. Daha sonrasında şu arada bir destek var. Onu da hemen çizeyim ben size. 18.60 ikinci destek arkadaşlar. Hacim ortalama hacmin altındaymış bu hafta. Yani geçtiğimiz hafta. Pardon, bu hafta. Şimdi arkadaşlar Özerdem Plastik burada 10.35 ile kapattı. Üçüncü alarm kurulacak hissemiz. Şimdi Özerdem Plastik de bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlar yazıyor işte BIST 100 dışına çıkmayalım. Ya burada ben grafikleri paylaşıyorum. Zaten yakın izleme pazarındaki hisseleri almamaya çalışıyorum. En riskli grup o. Onun dışında arkadaşlar biz tüm hisseleri yakın izleme pazarı 15-20 tane hisse var. Onun dışında ele almaya çalışıyorum. Burada arkadaşlar o yorum yazan arkadaşlarımız için söyleyeyim. Almak zorunda değilsiniz. Herkesin riski kendine ait. Burada risk alıp o hisselerden sonuçta bunlar da Borsa İstanbul'un şirketleri yani. Hani güzide şirketleri sonuçta hepsi BIST 100'e girmemiş olabilir ama yatırım yapmak istemeyen arkadaşlarımız yapmayabilir BIST 100 dışında. Lütfen bu konuyla ilgili işte o BIST 100 dışına çıkmayalım şöyle böyle diye yorumları yazmayalım arkadaşlar. Herkesin tercihi kendine. Kimi arkadaşımız riski sever arkadaşlarımız. İşte riski sevdiği için kazançları daha yüksek olur. BIST 100 atıyorum %20 kazandıracaksa bu hisseler %50 kazandırabilir bir ayda ki geçmişte bir ayda %50 kazandığımız çok hisse oldu. Hatta %100'ü bile yakaladık arkadaşlar. Ben tam Miatek kırılımını hatırlıyorum yani. Tam paylaşmıştım. Bir ayda %110 vermişti. Yaprak hissesini mesela paylaşmıştım. Yaprak tarım ürünleri, besi çiftliği bir hisse vardı. O hisseyi paylaşmıştım arkadaşlar. 2 haftada %70. Yani bakın bu oranlar güzel, cazip oranlar. O yüzden buna önem verelim diyorum ve devam ediyorum. Şimdi Özerdem Plastik 10,35 ile kapattı. Birinci direncimiz 11.01, ikinci direncimiz 12.24. Burada üçüncü direncimiz 13.60. Alarmı kaça kuracağız biz burada? 12.24'e kuracağız arkadaşlar. 12.24 üzerinde günlük kapanışlarda bana söyleyiniz Özerdem Plastik'te. İkinci direncimiz oluyor. Kapanış 10.35'te. Destek seviyelerimiz 9.65 ve 8.69. Düşen trende bakıyorum. 11 Mart 2024'ten geliyor. Bu da yani bizler için 9 aylık bir düşen trend kırılımı gelirse yakalarsak bu da bizler için iyi olacaktır arkadaşlar. Hacim ortalama hacminin altında. Şimdi yükseliş beklediğim iki tanesi. İki tanesi de alarm çaldı bu arada. Yani bu Patek ve Tempol yükseliş beklediğim son iki hissede alarm çaldı. Arkadaşlarımız yorum kısmına yazdı. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Buradan. Şimdi bir arkadaşımız da Patek'te yüklü bir yatırım yapmış. Yorumlarda okuduğum zararı varmış. Şimdi mesela Patek hissesine bakıyorum. Onunla ilgili biraz bahsedeceğim. 18 Mart 2024'ten geliyor. Arkadaşlar bakın 9 aydır düşüş trendinde olan hisse, yani zararda 9 aydır bekleyen yatırımcı arkadaşlarımız da güzel bir haber vermek istiyorum sürpriz olarak. Yani yükseliş trendi başladı. Öncelikle hisseniz şimdiye kadar düşüyordu. Bundan sonra yükseliş trendine devam edecek. Tabii ki yani bu global anlamda, olumsuz anlamda bir işte savaştır, herhangi bir jeopolitik bir risk olmazsa borsanın çok sert düşmemesi durumu için konuşuyorum. Bu hissede yükseliş trendini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir fakat düşüş trendi kırıldı. Güzel bir yerde yükseliş trendi de başladı diye düşünüyorum. Bugün alarm çaldı. Yükseliş beklediğim hisselere dahil oldu. Patek 105 ile kapattı. Patek hissemiz 102.9'a alarm kurmuştuk. Yükseliş beklediğim birinci hisse arkadaşlar. Yani bugün sizlere söylediğim gibi videonun sonunda iki hisse var demiştim. Birinci yükseliş beklediğim hisse bu hisse. Birinci direnç 115.7, ikinci direnç 122.6. Destek seviyelerimiz 102.9 ve 96.20. Hacim ortalama hacmi 1.5 katı seviyesindeymiş. İkinci alarm çalan yükseliş beklediğim ikinci hisse arkadaşlar. Tempol, Temapal Polimer Plastik. Şimdi yükselen bir trend desteğimiz vardı. Bakın 3 teması burada var. 11 Eylül 2023'te geliyor. 2 temas burada var. 1 temas burada var. 6. Burada da bir 4-5 temas var. 11 temas var. Gayet güzel çalışmış burada desteğimiz. Bir de düşen trendimiz var. 15 Nisan 2024'ten geliyor. Bu da 8 aylık düşen trend kırılımı geldi. 80,15'e alarm kurmuştuk. 81.50 ile kapattı. Arkadaşlarımız videoyu yorum yazdı dünkü. Alarmımız çaldı. Yükseliş beklediğimiz hisselere dahil oldu. 81.50 kapanış fiyatıydı. Birinci direnç 87.30. İkinci direnç 95.10. Destek seviyelerimiz arkadaşlar. Şu arada bir destek var. Hemen onu çizeyim. Ara trend desteğimiz. Şimdi arkadaşlar burada 76.45 birinci destek, 72.15 ikinci destek. Hacim ortalama hacim bandında diyorum. Ve şunu da söylüyorum arkadaşlar videoyu kapatmadan. İstek hisseleriniz varsa istek hisseleri de ben Instagram kanalında alacağım. Yani en çok işte talep edilen 10 hisseyi değerlendirmeyi düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Size videonun başında bahsettiğim Instagram kanalından abone ol kısmından da abone olursanız ilerleyen zamanda istek hisselerinizi de değerlendirmeyi düşünüyorum. Diyorum. Görüşmek üzere. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.